Samsun merkezli Denizli'yi de kapsayan Heyet Tahrir-El Şam silahlı terör örgütü ile ilgili düzenlenen operasyonda gözaltına alınan Suriye uyruklu 5 kişiden 4'ü adliyeye sevk edildi. Edinilen bilgiye göre Samsun İl Jandarma Komutanlığı Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalar neticesinde HTŞ silahlı terör örgütü içerisinde faaliyet gösterdiği tespit edilen Suriye uyruklu 5 kişiden 4'ü Bafra ilçe merkezinde, bir şüpheli de Denizli'nin Buldan ilçesi merkezinde yakalanarak gözaltına alındı. İşlemleri tamamlanan 4 şüpheli, Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık raporu alınmasının ardından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Denizli'de gözaltına alınan bir Suriyelinin sorgusunun devam ettiği öğrenildi.